Berat. Berat zeki bir çocuktu. Fakat biraz dağınıktı. Bir iş yaptığında o işin inceliklerine hiç dikkat etmezdi. Kuralsız yaşamayı iyi bir şey zannederdi. Annesi ise onu sürekli uyarırdı. Özellikle görgü kurallarına dikkat etmesini beklerdi. Ona en güzel yemekler yapar, en güzel tatlılar hazırlardı. Fakat Berat yemeği görünce bu kuralları unuturdu. Mesela yemeğe büyüklerden önce başlardı. Gereksiz yere konuşur, tabağını bitirmeden kalkar. Yemekten sonra da ellerini üşenerek yıkardı. İşte o zaman annesi çok üzülürdü. Bir hafta sonu halası ve kuzeni onlara misafir geldi. Berat ile Nisa gün boyu oyun oynadı. Bu arada akşam yemeği de hazırlanmıştı. Berat koşar adım sofraya oturdu. Annesi göz ucuyla "Ellerini yıkadın mı?" diye uyardı. Berat telaşlandı. Nisa onun telaşlı haline güldü. İki kuzen lavaboya geçti. Ellerini sabunladılar. Sabunlar köpürdükçe köpürdü. Köpük oyunu oynadılar. Oyun eğlenceli bir hal almıştı ki halası "Çocuklar" diye seslendi. İki kuzen ellerini kurulayıp masaya geçti. Berat tam yemeğe başlayacaktı ki annesiyle göz göze geldi. Yine ikazı almıştı. Önce aile büyükleri başlayacaktı. Berat acele ettikçe hata ediyordu. Nihayet ev sahibi başlayınca o da yemeğe başladı. Nisa alçak sesle "Bismillahirrahmanirrahim" dedi. Anlarsınız ya, Nisa'nın titizliği Berat'ın dikkatini çekti. Çünkü lokmaları küçük küçük alıyor, iyice çiğnedikten sonra yutuyordu. Berat yine rahat durmadı. Okuldaki maçı anlattı. Oo, kaç gol attığını abartarak söyledi. Bu arada bir pirinç tanesi soluk borusuna kaçtı. Berat derin derin <coughs> öksürdü. Öksürükler böyle birbirini kovaladı. Annesi hemen imdadına yetişti. Oğlunun sırtını hafifçe vurdu. Berat rahat nefes aldı. Nisa kıs kıs güldü. "Gıcıklık parayla mı?" Berat, "Ben yumruklu yemeklere alışkınım" dedi. Annesi, "Yemekte boş yere konuşursan boğazına pirinç taneleri kaçar. Sonra da gereksiz yere yumruk yersin" dedi. O gün yemek duasını Berat okudu. Annesi bu işe çok sevindi. Nisa sofradan kalkarken "Yengeciğim, ellerine sağlık" dedi. Berat da onu takip etti.
Yengeciğim, ellerine sağlık. Evde gülüşmeler başladı. Berat hatasını anladı ve anneciğim eline sağlık dedi. Ardından da elhamdülillah dedi. Berat hata yaptıkça üzülüyordu. Fakat yine de hata yapıyordu. Annesine yaklaşarak Nisa çok kibar bir kız. Her şeye dikkat ediyor. Ben ise paldır küldür gidiyorum dedi. Annesi oğluna sıkıca sarıldı. Onun yanaklarını öptü. İstersen sen de yapabilirsin dedi. Bu öpücük onu çok mutlu etti. Gözleri tavanda gezindi. İçinden sessizce ve inanarak evet yapabilirim dedi. Hikaye Ozan Yıldız.